Merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition oynuyoruz'un 116. bölümün birinci fragmanına hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, en son burada kalmışım. O ne? Optisyenin ne işi var burada? Allah Allah, ilginç. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu videoyu istediğiniz beğeni ve istediğiniz like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.